Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda aracımızın silecek lastiklerini değiştireceğiz. Şimdi geçen senelerde değiştiğimizde sileceğin kendisini değişmiştik. Bu sene sileceğin kendisi değil, sadece lastiğini değişeceğiz. Bu lastikler kullandığımız muz sileceklerin lastikleri değişiyor arkadaşlar. Bunu şimdi takım halinde sileceklere aldığımızda ortalama 350-400 lira gibi bir maliyeti oluyor bize. Ama silecek lastiklerini kaliteli bir silecek lastiği aldığımızda bu yani silecekleri komple değiştirmemize gerek kalmıyor. Şimdi ben size silecekleri de lastiklerini de bir göstereyim öncelikle. Bakın arkadaşlar, şu an aracın üzerindeki silecekler benim geçen sene değiştirdiğim videosunu yaptığım silecekler. Ve şu da ondan önceki sene değiştirdiğim sileceği, böyle komple değiştirdiğim sileceğim. Ben şimdi ilk defa bu işlemi yapacağım için almış olduğum silecek lastiklerini de size göstereyim. Şöyle 4 tane, bir tanesini şurada, diğerleri de burada. Şöyle bir tanesini göstereyim size. Şöyle üzerindeki lastikler bunlar ve almış olduğum silecek lastikleri de kanalları da böyle görüyorsunuz. Giriş tarafı da daha önce bu işlemi yapmadım ben. Silecek lastiği değişimini yapmadım. Girişi de burada. Burası. Diğer tarafın kanalı kapalı olduğu için şöyle göstereyim. Şimdi şöyle baktığımızda şuranın kanalı kapalı olduğu için girişi şu üsttekinden olacak. Şimdi silecek lastiğini ben öncelikle daha önceki aracın üzerindeki sileceği şu an değiştirmiyorum. Öncelikle şunun işlemini bir yapayım. Bunu ve uzunu bir değiştireyim. Şunların boyutu da öncelikle 60 santim. Benim zaten uzun sileceğin boyutu da şu 60 santim. Diğeri de 45, 60'a 45. Şimdi bu tam gelecek. Diğerine 15 santim fazla gelecek. Onu keseceğiz fazla geleni. Şimdi daha önce bu işlemi yapmadığım için sizlerle beraber yapacağım bu işlemi. Hem ben de öğrenmiş olacağım. Nasıl yapıyoruz, nasıl yapacağız. Hep beraber göreceğiz bunu. En azından hani dağıtırsak da bir şey olmazsa da en azından aracın üzerindeki silecekler sağlam kalır. Ben şu eski sileceklerin lastiklerini bir değişeyim. Hep beraber bunu görelim, değişelim, nasıl yapılıyormuş. Belki sizler için de faydalı olacaktır. Belirli bir zaman sonra aracın silecekleri zaten dalga dalga siliyor veya çizgi halinde siliyor. En azından bu silecekleri komple, aracın bu arada çok kirli. Bunu komple değiştirmek yerine arkadaşlar en azından şöyle benim aldığım şu silecek lastikleri 4 tanesi 70 liraya aldım. Yorumlara bakıyorum. Mesela alışveriş yaptığım zamanlarda yorumlara bakıyorum. İşte ince sırt mı, işte kalın sırt mı, yumuşak mı, güzel siliyor mu, iz bırakıyor mu? Bunlara bakıyorum ben arkadaşlar. Bu silecek lastiklerini genelini olumlu olarak söylemişler. Ben de Şimdi eski silecek lastiğimin üzerindeki lastikleri değişeceğim. En azından kırarsam dökersem de elimde kalmamış olacak. Şimdi bunların değişimini hep beraber yapalım. Öncelikle şu gördüğünüz ya buradan ya da şu kısımdan görüyorsunuz. Buradan açacağız. Bir taraftan açacağız. Diğer taraftan da lastiği yerleştireceğiz. Ondan sonra montajını yapacağız. Hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar işlemimize başlayacağız. Dediğim gibi ben bu işlemi daha önce yapmadım. Şimdi hep beraber yapacağız. Şimdi bunu bir tarafından açacağız. Ya bu tarafından ya diğer tarafından bir taraftan açacağız. Bunu nereden açalım? Bu taraftan açalım. Şimdi öncelikle şuradaki bulunan şöyle kamerayı şöyle yaklaştırırsam, şöyle döndürürsem daha net olacak gibi. Şimdi şu kapağı şuradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu kısımda bulunan şöyle bakın. Bakın. Şuralarda dişleri var, tırnakları var. Bu tırnaklardan ayırıyoruz. Şimdi şuradan biraz şöyle çıkarmak için şuralardan yavaş yavaş şuradan, evet, bir tırnağı çıktı gibi. Diğer tırnağını da çıkartırsam çok da burası mühim değil de şu ayaklardan çıkartabilirsem bunları. Şimdi şu tırnaklardan kurtarırsam zaten bir tarafından illa bunu sökeceğim yani. Çok da fazla sert de uygulamak da istemiyorum elimde kalır diye. Ama çok da sabrımı zorlarsa biraz zorlayacağız gibi. Evet, şuradan biraz, evet, bu taraftan biraz söküldü. Şuradan da tırnağını çıkartabilirsem. Evet, şuradan bir taraftan tırnağını çıkarıyorum ve bu tarafa oturuyor. Evet, şuradan çıkarıyorum. Bu taraftan, evet, haydi. Evet. Bir taraftan şöyle arkadaşlar çıkardım. Gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şu lastik şu iki telin arasında tutuyor. Şunu öncelikle şu kapağı bir çıkartayım ben. Şu kapağını çıkartıyorum. Şimdi iki gördüğünüz, görebiliyor musunuz? Şöyle daha net görüyorsunuz. Evet. Lastiği görüyorsunuz. Şöyle çekiyorum. İki tane telin arasında. Hatta şurayı komple çıkartırsam ben. Şurayı komple çıkartırsam daha rahat olacak gibi geliyor bana. Şu lastiği şuradan bir alayım şöyle sökerek. Evet. Eski lastiğimizi aldık. Eski lastiği çıkardık. Şunu bir kenara koyayım.
Şimdi arkadaşlar bunu rahat takabilmek için bu teller herhalde yerinden oynayacak. Şöyle iki telin arasına sokacağız bunu. Şimdi buradan ta bu sona kadar girmesi, şuraya kadar girmesi bayağı bir zor olacak. O yüzden şunları da çıkartabilirsem, şunu da çıkartabilirsem, evet. Şunu da çıkarıyorum. Bunu da çıkarıyorum. Yönlerinde şaşırmayayım. Şöyle, şöyle. Bunu da çıkartıyorum. Şu en sonuncuyu da çıkartıyorum arkadaşlar. Direkt aslında şu telin arasına bunu koyabilirsiniz ama şu lastiklerin buraya sokarken bayağı bir zorlayacağınız için bunu çıkarıp da takmak en mantıklısı diye düşünüyorum. Şöyle öncelikle elimle biraz sileyim. Şimdi zaten bu taraftaki ucu kapalı olduğu için şöyle en sona kadar şuraya kadar oturtacağız onu. Şimdi silecek lastiklerinden bir tanesini alayım. Çok da şu silgi tarafına dokunan kısımlara, yani şu camlara basacak taraflara pek de çok da dokunmamak gerekiyor. Şimdi bunun ucu ne taraftaymış? Buradaymış. Evet. Şimdi en sona kadar şöyle şu telin sonlarına doğru şöyle biraz arasını açarak şu lastiğin girişini şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle lastiğin girişini takıyorum. Şöyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Lastik yerinde durmuyor ki. Şu bir kısmını takabilirsem. Şöyle mi daha yakın? Evet. Şimdi evet, bir kısmını taktım. Evet, şöyle bir oturttum. Bir kısmını oturttum bakın. Şimdi sona doğru itiyorum bunu öncelikle. Sona doğru en sona kadar getiriyorum. Getirdim. Şurada yuvasına oturdu. Şöyle. Kamera tersine geldiği için evet, şöyle. Şimdi silecek lastiğini burada en sona kadar getirdim. Getirdikten sonra iki telin arasına şu sileceği, şunları iki telin arasına şunları sıkıştırıyorum. Evet. Şöyle görüyorsunuz bakın. Şu iki demirin arasına bunları sıkıştırıyorum. Evet, en sonuna kadar şöyle yapıyorum. Evet, şöyle takmış olduk sileceğimizi. Şimdi şuranın en sonuna kadar getirdikten sonra burada zaten bir uzunluk kalıyor demiştim ya. Bir 15 santimlik bir uzunluk kalıyor. Onu keseceğiz. Çıkardık yerinden. Tekrar şöyle takalım.
Şimdi sonuna kadar geldi mi? Evet, sonuna kadar geldi. Şu kadar bir fazlalık var. Fazlalığını keseceğiz şimdi. Şöyle görüyorsunuz. Şuradan şurası biraz fazla. Bunu falçata yardımıyla keselim. Şöyle. Şöyle bir yere dayayıp da kesmek en iyisi. Evet, şöyle kestik. Bakın. 15 santimlik fazlalığı kestik. Şimdi evet, güzelce oturdu. Sonuna kadar da getirdik. Şimdi şu kapakları, şu kapağını şu üstten takıyorum. En sona kadar getiriyorum bunu. Bunu en sona kadar getirdim. Şöyle şu iç kısmına doğru takıyorum bunu. Evet, en sona kadar geçiyor. Şu kısmı da, bu da sileceğimizin şu mandallı kısmı. Bunu da şuradan silecek lastiği biraz kayıyor. Evet, şunu da kaydırmadan takabilirsek. Şimdi bu kısmı da şöyle ortadan takılıyor mu diye bakıyorum. Orta kısımdan takılması lazım. Bu orta kısımdan takıyorum bunu. Diğer taraftan oturmayacak çünkü yuvası var. Şöyle yaparsam eğer oturtabilir miyim ona bakacağım şimdi. Şu diğer taraftan geçirebilir miyim ona bakayım. Şimdi nasıl takmam gerekiyor bunu? Böyle takmam gerekiyor. Evet, şu yuvadan beri geçiriyorum. Evet, buradan geçmeyecek. Geçecek mi? Yok, geçmeyecek. O yüzden ortadan beri takıyorum şöyle. Ortadan bir kısmını taktım. Şöyle. Bir de yerinde dursa orta taktım. Şuradan kanallı olduğu için bu ön taraftan girişi olmuyor. O yüzden şöyle takacağız onu. Biraz zor olacak bu orta kısmın takılması. Yani şu kısmın takılması. Şu yuvasına oturuyor. Diğer taraf şurası oturmadığı için onu da oturtacağız.
Bunu oturtması bayağı bir zormuş. Evet. Yani bunu sökerken bu kadar zorlanmadık. Şunu takarken bayağı bir işlem zorlu oldu. Biraz da buradan takabilirsem. Evet. Evet. Şu an oturtacağım bunu. Yerine oturtacağım. Ne kadar zor girdi ya. Şu kısmı kanala denk getirebilirsek şöyle. Evet. Oturdu. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar niye takamadık? Şurada kıskaçları olduğu için, bunun da kanallı olduğu için direkt kanala doğru buradan oturuyor. O yüzden şu kenarlardan hafiften kastırarak, bakın şu kenardan bir tarafa oturtup diğer taraftan kastırdığımız zaman direkt silecek içeri oturacak. Biraz da şöyle bastırırsanız, şöyle iki taraftan bastırırsanız bakın sağlam oldu. Şimdi diğer tarafı da takıyoruz. Bunun yönlerini ilk mesela bir tanesini düz böyle yere koyduğunuz zaman diğerleri de zaten şu ince çizgiler, direkt şu çizgiler aynı hizaya geldiği zaman düz takmış oluyorsunuz. Şimdi bunu da kanalına geçiriyorum. Şöyle kanalına geçirdim. Bunu da yerine taktığım zaman evet. Evet, bunu da yerine taktık ve en son şu çıkarmış olduğumuz kapağımızı da yerine oturttuğumuzda şöyle şu kanala oturttuğumuzda şu içteki kanalları var ya arkadaşlar, şunlar bakın, şunu çıkartayım. Bakın şu gözüküyor mu? Şu kanallar, şu dişliler, şu içindeki şu kanallara girmesi gerekiyor. Onlar şimdi onları takabilirsek işlemimiz tamam olacak. Sadece bu kısım kaldı. Heh, evet, oturttum. Şöyle. Bakın arkadaşlar.
Tırnakları da oturttum. İşlem tamam. Silecek lastik değişim işlemimizi tamamladık. Şöyle. Bakın bu uzunu. Şöyle. Bu da kısası. Biraz önce takmış olduğumuz kısası. Şöyle. Şimdi aracın üzerindeki silecekleri çıkartacağım. Önce bir silecek modunu alalım şöyle aracı. Şimdi neden ben bu aracın üzerindekini değiştirmedim? Eski sileceklerimi değiştirdim. Şimdi bu işlemi ilk defa yapıyorum. Şimdi bu aracın üzerindeki silecekler yani eskisine nazaran daha iyi olduğu için en azından bunun üzerinde işlem yapayım dedim. Yani dağılırsa da elimde bu dağılsın, en azından aracın üzerindeki silecekleri takılı kalır dedim. Şimdi bunları güzel bir şekilde taktım. Bir deneyelim. Şimdi diğer kalan iki tane silecek lastiğini de buna takarız. Şimdi araca bir geçelim bakalım. Şimdi hep beraber görelim. Aracı öncelikle silecek moduna nasıl alıyorduk onu da bir göstermiş oluruz. Şöyle aracı kontağa takıyorum. Çeviriyorum. Aynaları kapamıştım. Geri alıyorum. Ve silecek koluna bir kere basıyorum aşağıya. Aracımızı silecek moduna almış olduk. Şimdi sökümünü yapalım. Bu kısmı rahat sökebilmek için belki bunu normal bir şekilde parmağınızla bastırıp yukarı çekince gelmeyebilir. O yüzden şu bastırdığınız pimi şöyle biraz daha bastırıp tornavidayla, düz tornavidayla yukarı doğru ittirirseniz eğer şöyle bakın daha rahat bir şekilde şöyle çıkacaktır. Şimdi bunu çıkardık, uzununu. Bunu kenara koyayım. Bu aracın üzerindeki. Bu yenisi. Yenisini takıyorum. Şöyle oturdu. Taktım yerine. Şimdi şunu da çıkartalım. Şunu da görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde. Şurada pimi var. Pimini bastırıyoruz. Yukarı doğru çekiyoruz. Eğer gelmiyorsa biraz sert uygulayacağız. O yüzden şuraya bir tornavida sokarsak şu araya şöyle yukarı doğru çekersek en azından kırmadan çıkartırız. Bunu da çıkardık. Bunu da kenara koyuyorum. Yenisini takıyorum ve sileceklerimizi deneyeceğiz. Şöyle deniyoruz. Şunu da takalım. Evet. Sileceklerimizi taktık. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi araca geçtim arkadaşlar. Sileceklerimizi çalıştıracağız. Şöyle kontağımızı açıyorum. Şöyle bir kere basalım. Hafiften böyle bir su atsak.
Evet, şöyle. Sileceğimiz bu şekilde. Gayet de güzel temizledi. İşlem bu kadar. Evet arkadaşlar, silecek lastiği değişim videomuzu tamamladık. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.